Sefer daha iyi bir yayın açtım. Az önceki yayın çok kötüydü. Hiç sesim duymamıştım. Şimdi full sesimi kıstım. Size oyunumu göstermek istiyorum şekerciklerim. P K X'de oynayacağım. Tabletimden çektim. Çektim. Bu sefer. Şimdi e, lütfen benim oyunumu oynayın şekerciklerim. Bakın bu benim oyunum. Ve bu oyunu nasıl bulabileceğinizi göstereceğim şimdi size. E, bu arama yerine işte büyük harflerle A L K M yazıyoruz ve on dokuz bir şey yazıyoruz. Bir saniye. Ben hemen şuradan bakalım. Hemen şu ayarlarından. Allah giremiyorum. Evet. seksen yedi yüz altmış dokuz. O, oraya bunu yazmanız gerekiyor. Bakın şuraya yazacağım hemen. seksen yedi yüz altmış dokuz yazıyorsunuz. Şuraya A L K M yazıyorsunuz. Ara diyorsunuz. Ve bu benim oyunum. Ee, şimdi birkaç dakika bekleyeceğim. Kim gelmek istiyorsa oyunuma gelebilir. Şimdi bu canlı yayınımı izleyen P K X'de oynayanlar kim gelmek istiyorsa gelebilir. Sizi bekliyorum oyunda. Ee, ne yazmanız gerektiğini gösterdim zaten. Bu canlı yayını izleyenler gelsin. Şu anda hiç kimse izlemiyor diyor. Lütfen canlı yayınımı izleyin bakın. Bakın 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 hop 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 yapıyorsunuz. Vii, çok eğlenceli. Bu benim oyunum. Lütfen oyunuma girer. Ay, lütfen oyunuma girer misiniz? Şekerciklerim. Çünkü ben bu oyunu e, yapmaya çok uğraştım. Ve oyunuma girmenizi isterim yani. Bu oyun aslında bir parkur oyunu. Aslında ben bugün saat on beş otuzda bir buluş, on beş sıfır sıfırdan on beş otuza kadar bir buluşma ayarlayacaktım. Ee, ama oyunumda işte ama videoyu yayınlamayı unuttum, buluşma videosunu. O yüzden başka bir gün de buluşmaya hazırlayabiliriz. Şimdi canlı yayınımı izleyenler de gelip buluş gelip bakabilir. Ah, evet, buradan kim oyunuma gelirse e, P K X'den kim oyunuma gelirse bana arkadaşlık atın, kabul etsem. Hepinizle arkadaş olmak istiyorum. Şekerciklerim. Bakalım kim izliyor. Hala hiç kimse izlemiyor mu şekerciklerim? Ama lütfen, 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 lütfen.
Şimdi şekerciklerim, umarım sesim geliyordur. Umarım sesim geliyordur. Bakalım. Yok kulak. Kul <clears throat> Ve umarım ekran tamdır. Allah, döndüremedim. Evet. Hadi bakalım. Az önce telefondan bir canlı yayın açmıştım. O telefon olduğu için küçük olmuş sanırım. O yüzden şimdi tabletten bir canlı yayın açıyorum. Bakalım kim oyunuma gelecek? Ben de şurada bu parkuru yapacağım. Lütfen oyunuma girer misiniz şekerciklerim? Bakalım kim izliyor? Aa, bir kişi izliyor. Beni buradan duyuyorsan, eğer her kimsen, eğer her kimsen, lütfen oyunuma gelir misin P K X'de hesabın varsa? Beni buradan izleyen her kimsen lütfen oyunuma girer misin? Az önce gösterimini yapmıştım. Lütfen. Seni şu anda görebiliyorum. Nereden izledin? Bak. Lütfen oyunuma girer misin? Oyunumun... Bakın. Oyun arama yerine Oyun arama yerine buradaki şeyleri yazıyor. Bakalım bir şey var mı? Teşekkürlemeye yok. seksen A L K büyük harflerle A L K M seksen yüz altmış dokuz yazacağım ve benim oyunuma gelin. Sizi burada bekliyorum. Ee, şekercilerim. P K X'de hesabınız varsa sizinle buluşma yapsam. Aslında Roblox'ta yapacaktım. Ancak Roblox kapandı. Ve canlı yayın açmayı daha dün öğrendim. Evet, aslında biliyordum canlı yayın açmayı. Ama e, tabletten açılabileceğini bilmiyordum. O yüzden hiç canlı yayın açmamıştım. Çünkü hiç canlı yayın açacak bir zamanım yoktu. Niye yüzümü canlı yayında aktarayım bilmiyorum. Neyse. İşte e, o yüzden şimdi sizi bekliyorum. Evet, sizi bekliyorum. Lütfen oyunuma girer misiniz? Lütfen. Bak. Oradan sana sesleniyorum. Oyunuma girer misin? Oyunuma girer misin? Lütfen, lütfen, lütfen. Bakalım. Evet, oyunuma mı giriyorsun? Şu anda izlemeden sıkmış. Bakalım oyunuma girecek mi? Wow. Hadi bir daha başlayalım. Lütfen oyunuma gir. Şu an izlemeden çıkmış olduğunu gördüm. Lütfen oyunuma girer misin? Bak, P K X'de hesabın varsa oyunuma aratıp girer misin? Seni görmeyi çok istiyorum. Her kimsen. Evet, bu kim? Sen ben. Sen bir arkadaş mısın bilmiyorum. Ama seni kabul etsem. Bakalım. Evet. Bak acaba sen şu anda bu videoyu izliyormuşsun. Evet, kabul ettim. Acaba sen şu anda bu videoyu izliyormuşsun. Oyunuma girer misin? Ha, ne oldu? Ha. Merhaba. Merhaba. Evet. Şu anda bir takipçimle buluşuyorum. Sanırım.
Evet, şu anda bir takipçimleyim. İlk defa bu, bu duyguyu yaşıyorum. İlk defa bir takipçimle canlı yayında buluştum. Abba. Yani o kreatörler vardır ya, P K X'de kreatörleri. Onlar için çok sıradan, sıradan bir şey bence. Ama benim için çok şey bir şey. Yani çok mutlu, eğlenceli, güzel, harika bir şey. Evet. Buraya atlayalım. Ve bakın takipçim şu altta duruyor. Evet. Çok teşekkür ederim oyunuma girdiğin için bu arada. Benim takipçim olmanı çok sevindim. Ve sanırım videomu izleyen kişi de sendin. Bakalım başka hiç kimse videomu izlemiyor. Ama beni takip ettiğin için çok teşekkür ederim. Evet, düştüm. Canlı yayınım bu kadardı. Her, herkese, hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Canlı yayınımı kapatacağım şimdi. Bay bay.